Merhaba arkadaşlar, ben geldim. Hepiniz hoş geldiniz. Hemen ilk ilk bilgiler geldi. Ee, bu tutuklanan kişilerin isimlerini ben size söyleyeyim. Ee, devamını bugün akşam saat yirmi birde açtığım canlı yayında konuşuruz. Çok fazla gene bayağı bir not birikti ama e, bugün sabah itibariyle arkadaşlar sekiz kişi tutuklandı. Tutuklanan kişilerin isimleri: bir. Yüksel Güran, kırk dört yaşında. iki. Enes Güran, on sekiz yaşında. üç. Fuat Güran, kırk bir yaşında. dört. Muhammed Kaya, yirmi üç yaşında. beş. Birsen Güran, on dokuz yaşında. altı. Maşallah Güran, kırk altı yaşında. yedi. Mehmet Şevket Kaya. sekiz. Mehmet Selim Atasoy. Yani Mehmet Selim Atasoy e, sondajda çalışan, pamuk tarlasında çalışan işçilerden bir tanesiydi. Şimdi bunların arasından kim çıktı? dokuz kişiydi biliyorsunuz. Tutuklanmak üzere mahkemeye sevk edilmişti. Dokuzuncu kişi de Mehmet Selim Atasoy. Tarlada çalışan işçisinin oğlu Ramazan Atasoy'du. O da adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Ee, adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Sözde bir ses kaydı vardı. O ses kaydında e, Salim sözde Ramazan'ı aramış. E, Narin öldü mü diye sormuş. Narin ölü mü yaşıyor mu diye sormuş. Bu koca bir yalan. Ben bu ses kaydının kurgu olduğuna adımın Pınar olduğu kadar eminim. Böyle bir şey olması mümkün değil. Neden biliyor musunuz? Ramazan Atasoy kaç yaşında? Kaç yaşında? Tahmin eden var mı? Ben ses kaydına asla inanmıyorum. Kimse de inandıramaz bana bunu. Kim? Kaç yaşında bu çocuk? Ramazan Atasoy. on beş yaşında arkadaşlar. Daha çocuk çocuk. Salim Güran büyük ihtimalle bunun kurgusunu önceden yaptı. Durup dururken bu ses kaydı çıktı ortaya, sözde dosyaya da konmuş. Ben bu ses kaydına zerre inanmıyorum. İnanmama gibi bir hakkım da var. Ramazan Atasoy on beş yaşında daha çocuk. Yani Salim Güran nasıl iki bin on bir yılında kendi öz, öz kardeşini, öz sayılır. Şimdi öz değil demişsiniz. Öz kardeşi, yani baba bir anne ayrı. Babasının ikinci eşinden olan oğlu yirmi üç yaşındaki Savaş Güran'ı öldürüyor. Av tüfeğiyle kendisi öldürüyor. Bunun üzerine orada tarlada çalışan henüz on sekiz yaşına yeni girmiş bir çocuğu suçluyor ve o çocuğa sözde kazayla diyorlar ama sonradan e, kasıtlı olarak yapmıştır diye bir katakulli çevriliyor ve bu çocuğa bilerek ve isteyerek yaptığı diyerekten otuz sekiz yıl ceza çekiyorlar arkadaşlar. Aynısını Salim Güran şimdi Ramazan'a yapmaya kalktı ve bu çocuk daha on beş yaşında.
Salim, bitti bitti bitti. Bitti o dönemler, geçti. Şu andan itibaren de söylüyorum. Salim Güran'ın ve bu Güran ailesinin, aşiret değilsiniz. Güran ailesinin arkasındaki politik güçler artık vazgeçin. Bu zamana kadar Salim Güran'ın yaptığı bütün cinayetleri örtbas ettiniz. Örtbas ettiniz. Bitti artık. Allah da izin vermiyor, elinizi ayağınıza dolaştırıyor. O yüzden aklınızı başınıza alın. Artık halk susmayacak. Bir daha bir masumun daha başını yakamayacaksın sen Salim Güran. Ve onun arkasında savunan güçlere söylüyorum. Yapmayın artık. Bir durun artık. Allah sizi de çarpar. Bak bu Güran ailesini çarptı. Bunları koruyan şu gü- siyasi güçler sizi de Allah çarpar. Allah korkunuz olsun biraz. Durup dururken bir ses kaydı çıkıyor. Neymiş? Ramazan'la Salim arasında geçmiş. Neymiş? Ramazan'a demiş ki ne? Narin yaşıyor mu ölü mü? Bunların hepsinin kurgu olduğuna inanan, yani inanmayan herkes çocuktur. on beş yaşındaki bir çocuğa bunu kim sorar ya? Geçin bunları Allah'ını severseniz ya. Bitti o dönemler. Öyle Ali, Gez- Ali Gezen baş kesen olamayacaksınız. Serbest kalanları zaten biliyorsunuz. Başta baba olmak üzere pek çok kişi serbest kaldı. Adli kontrol şartıyla serbest bırakılan kişilerin isimlerini de söylüyorum. Ramazan Atasoy on beş yaşında daha. on beş. Bu çocuğa kıymaya mı kalktınız ya? Ha? on beş yaşındaki bir çocuğa siz bu suçu yıkmaya nasıl kalkarsınız? Bu kadar merhametiniz, vicdanınız öldü mü ya? Kimse bana Ramazan'ın bu suçun içerisinde bilerek ve isteyerek itildiğini söyleyemez. Kurtuluş Güran, adli kontrol şartıyla serbest bırakılanlar. Ramazan Atasoy on beş yaşında, Kurtuluş Güran, Melike Güran on yedi yaşında, Ömer Faruk Güran. Bunlar tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakılmış. Akşam bu e, tutuklananların e, ve serbest bırakılanların isimlerini tekrar okuyacağım size. Tekrar göreceksiniz. Artık yapamayacaksınız. Yapamayacaksınız. Masumların canını yakamayacaksınız. Masumlara kıyamayacaksınız. Artık bir masuma dokunmaya kalktığınızda aklınıza ben geleyim. Sonra komple sosyal medya aklınıza gelsin. Komple kanallar aklınıza gelsin. Masumlara dokunmaya kalkarsanız karşınızda beni bulursunuz. Sosyal medyayı bulursunuz. Halkı bulursunuz. Yok artık. O dönem bitti. Niran, niye Niran diyorum ben ya? Narin Güran cinayetinden sonra artık her şey değişti. Tutukluların ismini bir daha söyleyeyim size.
Ondan sonra da akşam saat yirmi birde görüşürüz. Tutuklananlar: bir. Yüksel Güran kırk dört yaşında. iki. Enes Güran on sekiz yaşında. üç. Fuat Güran kırk bir yaşında. dört. Muhammed Kaya yirmi üç yaşında. beş. Birsan Gür, Birsen Güran on dokuz yaşında. altı. Maşallah Güran kırk altı yaşında. yedi. Mehmet Şevket Kaya. sekiz. Mehmet Selim Atasoy. Bu sekiz kişi bugün itibariyle tutuklandı. İnşallah iş, ilk mahkemede serbest kalmazsınız. Serbest kalırsanız yine burada avaz avaz bağırırız. Adalet istiyoruz. Çok şey mi istiyoruz? Adalet. Bu çocuğun kanına kimin eli değdiyse hepsi, hepsi en ağır cezayı alacak. En ağır cezayı alana kadar susmak yok. Ey Türk halkı, Türkiye Cumhuriyeti altında yaşayan ey Türk halkı ve dünyanın her yerinde yaşayan Türk halkı. Böyle, böyle olaylarda birlik olmazsak bizi bölerler, parçalarlar, paramparça ederler. Sakın, bir milat oldu artık. NarinGüran cinayeti bir milattır. Niran'dan önce ve Niran'dan sonra. Bir daha Türkiye'de asla hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Artık kötüler Türkiye'de masumlara zarar veremeyecek. Zarar vermeye kalktıklarında biz aklınıza geleceğiz. Akşam yirmi birde görüşmek üzere. Hoşçakalın.